Bugün sizlerle birlikte Evsiz Kardeşlerin filmini çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hadi başlayalım. Öf kardeşim ya, şuna bak, bir tane paramız yok. Aa, evet abla, bir tane paramız yok. <laughs> Ne kadar üzülüyorum bir bilsen. Gel birazcık dilencilik yapmaya çıkalım. Ne dersin? E başka bir, bir şey yapamayacağız. Hayvanı sakladın değil mi? Sakladım sakladım. Aa, kardeşim paralara bak. Gördün mü ne kadar çok para var. Ay siz deli misiniz? Onlar benim aşk kuşkomla benim paralarım. Ay pardon abla. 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 Ona niye abla diyorsunuz? Sizden büyük olabilir ama abla ne diyorsunuz? E ne diyelim, teyze mi diyelim? Sus sen bıcırık. Ablam sessiz. Şey, bize birazcık para verebilir misiniz? Uy fakirler. Bir lirası bile yoktur değil mi bir tanem? Gerçekten de işte yani bir tane parası bile yoktur. Aynen, bir tane parası olsa zaten ya burada olmazdı. <laughs> Neyse verelim. Bir sana, bir sana, ay bir sana. Hadi bay bay pislik, pis insanlar. Aslında kendileri pis. Sus kız sen. Saçını başını yolarım senin. Şu parayı da şuraya koyayım. Buna dalga geçer bazıları. Şuraya da yazayım. Bunda dalga geçmek isteyen parayı alıp onlara bir tane versinler. Hadi gel bir tane. Gidelim. Aha ha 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 ha. İki T L'm var. Abla Allah rızası için bir ekmek parası. Buyurun. Vereyim. İşte tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz abla. Allah ne muradın varsa versin. Ay sağ ol çocuğum. Gel kardeşim gel. Annemin verdiği parayı aldın değil mi? Aldım, aldım ya. Ah. Sen nerede düşün? İşte. Allah rızası. Ay çocuk ablam, onları söyleme. Aa, ne oldu? Allah rızası için para mı diyecektiniz? E, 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 evet.
Buyurun abla. Şöyle bir para size, bir para sana. Kardeşimi bırak pat. Ah. Ya kadına para vermek için kaldırdı kucağına. Pardon abla, Allah hakkını helal edin. Helal olsun ne demek. Görüşürüz. Ay çocuğum. Ne yapıyorsunuz siz burada? Baba, baba, babam nasıl değil o. Bırak onu çat. Aa, aa, aa nereye girdi, ben çıkamadım. Aa, kurtarın beni. Bu iyiliğiniz için size bir şey daha verelim. Yok yok. Gerek yok. İstemiyoruz. Hatta biz size şunu verelim şöyle. Görüşürüz abla. Görüşürüz. O zaman bizim de size bir hediyemiz var. Aa. Kıza. Buyur şekerim. Oha Miko. Teşekkürler. Rica ederiz. Kardeşim şuna bak, bir dünya paramız oldu. Evet abla ya, ben bu paralarla neler neler alırım. Hadi gel bakalım neler alabiliriz. Ha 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 ha. Kardeşim gel birazcık hırsızlık yapalım. Bu telefonlar bize yetmez. Siz. Dökülün paraları. Hayır. Tamam. Vurayım mı? Hayır hayır hayır. Tamam tamam buyurun. Çantanın içine neye koyuyorsun kardeşim? Daha kolay taşırız diye abi. Ya çok akıllısın sanki ya. Daha çok ağırlaştıracaksın çantayı. Aynen yani. Bence de çantayı koymasaydın. İşte sıkışmayın. Pat. Aa kafam. Aa kafam. Ne yapıyorsunuz siz ya kafam. Bu, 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 buyur abla. Ölülerim bizi affedin. Hadi let's go let's. Buyurun. Bu telefonu da yolda buldum, size vereyim dedim. Telefonum, telefonum. Buyurun telefonunuz.
Buyurun, telefon sizin olsun. Yok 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 yok. Demeyin, gider. İşte kardeşim, bravo sana be. İyi ki dövüş biliyoruz. Bana yok mu? Yemek. Sana olmaz olur mu? İlk sana yemek. Buyurun. Buyurun. Mm, mm, mm. Mikko. Merhaba. Ben yerleri temizlemeye geldim. Bana kızmayın. Yerlerle de bir dünya pislik atıyorlar ya.
Paketin patlıcanı yapalım.
Tamam hadi part iki için altı like.